Merhabalar, artık dönemin son molasında bir video çekmek istedim size. Burada hava çok sıcak, size nasıl bilmiyorum. Aklıma şu geldi, hani biz böyle mutlu olmaya çok çalışıyoruz, çabalıyoruz ya. Hani mutluluk bir oluş hali ama gayretsiz de gelen bir şey değil galiba. Biraz o geldi aklıma. Hani aslında mutlu olmak da öğrenilen, birazcık da tercih edilen, bunun için de bir adım attığımız, hani bakış açısını, durduğumuz yere, işte hayattaki tercihlerimizi düşündüğümüzde devam eden böyle bir yolculuk hali. Yani her an böyle Pollyanna gibi zaten gezmiyoruz belki de. Hani neyi hani istediğimizi biliyoruz ama buna ulaşmak için belki neyi istemediğimizin de farkında olmamız gerekiyor. Şeyi söylemiştim, hani böyle anaokulundayım. Ve benim için hani ben hep öğretmen olmak istiyordum. Çok severek yaptığım bir iş. Hani böyle enerji gerektiren, bilmiyorum hani kaç yıl hani öğretmenlikten emekli olur muyum bilmiyorum ama yaptığım süre zarfında en çok mutlu olarak yaptığım bir iş oldu, zorlukları da olsa. Öncesinde böyle 5 yıl kadar farklı bir meslekteydim aslında. Ve oradayken hep böyle şeydim yani. Yine işimi seviyordum biraz ama isteyerek yapmıyordum orada. Hani onu biliyordum yani, benim olmak istediğim yer bu değil. Benim yapmak istediğim şey bu değil. Dönemin şartları onu gerektiriyordu. O şekilde ilerledi ama hani neyi istemediğimizi bilmemiz aslında ne hani orada hani tutunmak zorunda değiliz. Bir şeyler hani yaşıyoruz diye sadece orada kalmak zorunda belki değiliz. Hani güzel bitişler de vardır böyle dönem sonu gelirken, böyle mezun olan gillerden olarak. Hani dönem sonu gelirken hani güzel bitişler de var hayatta. Hani onları da birazcık böyle ona da alan açmak. Her son kötü değildir. Böyle yenilikten korkmamak belki hepimiz için böyle katkı olur diye düşündüm. Hani önce bilelim ne iyi geliyor bize. Ona bir denemeden bilemiyoruz. Çünkü mutlu olmak böyle hani gördüğümüz profilin dışında bir şey. Yani bunun için de çaba gerekiyor bence. Hani naçizane Oğlak Stelliumlu bir insan <laughs> olarak bunu söyleyebilirim belki. Çünkü hani şey var. Herkesin yaşadığı pozitif deneyimler var, negatif deneyimler var. Nerede kaldığımız, hani odağımızı nerede tuttuğumuz, işte hala 15 yaşındaki halimizde işte ne bileyim birisine kızgınlığımız sürüyorsa, içimizdeki hani işte oradaki hani bir şeyleri halledemediysek, helalleşemediysek kendi içimizdeki her şeyi de halledemiyoruz zaten, o ayrı ama orası da öyle kalsın, okey, ama önümüze bakabiliyorsak aslında biz kendimize izin veriyor oluyoruz mutlu olmak için, yeni deneyimler için. Hani böyle bir naçizane paylaşmak istedim. Şurada da bir tane kilit var. Böyle dün hatta o gözüme çarptı. Çok güneş var diye mola yerimi <laughs> değiştirdim. Böyle. Tüm kilitlerimiz açılsın, bizi güzelliklere ulaştırsın. Böyle hani adım atmaktan korkmadığımızda acaba neler çıkar hayatımızda açığa? Neler böyle, hangi mutluluk kapılarını açarız? Böyle kilitler açılsın biz fark etmeden bile belki. Güzellikle olsun, kolaylıkla olsun. Hepimizin gönlüne göre çok güzel bir yaz olsun, gün olsun diyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.